Merhaba arkadaşlar. Bugün deney yapacağız. Deneyimizin konusu maddenin gaz, sıvı ve katı hali. Bu katı ve sıvıyı birleştirince gaz halini oluşturacağız. Şimdi şişenin içerisine sirke koyacağız. Maddenin katı olan hali şimdi karbonat ekleyeceğiz. 3 kaşık. 1. Ay. Ay.
Yavaş.
2. 3.
Gaz haline ulaştı bile.
Ama bir durur musun? Aa.
<laughs>
Ben balon taktım ama inşallah gazı çıktı ama inşallah şişer. Aa, bu kadar.
Şişiyor mu? Dur bakalım.
Bu böyle olacak.
Ne kullandın malzemelerde?
Malzemelerde sıvı olan sirke, katı olan karbonat 3 kaşık ve pet şişe ve balon kullandım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki neye ulaştık biz? Maddenin hangi haline ulaştık?
Gaz haline ulaştık.
Aferin sana. Sence şişecek mi?
Duruma göre.
<laughs> Çünkü gazı gitti değil mi?
Evet. Ay anne inmiyor.
Hmm. Evet, hayatta her yerde maddenin sıvı, katı ve gaz halini görebiliriz değil mi?
Evet.
Teşekkür ederiz bu deney için.
Biz az önce yaptığımız deneyde karbonatı önceden koyduğumuz için gaz havaya gittiği için olmamıştı. Yani deneyimiz tutmadı. Şimdi de balonun içine karbonat koyduk. Şimdi deneyeceğiz. Yapalım mı?
Yapalım.
Tabii olursa. Oluyor. <laughs>
Evet, çok güzel. İki çok şaşırdı. Evet, çok güzel. İki çok şaşkın.
Oo.
Oo. Balonu şöyle getirir misin? Hmm.
Balon iniyor herhalde. Da şişiyor.
Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Evet, maddenin katı, sıvı, gaz halini inceledik.
Katı ve sıvıyı karıştırınca gaz hali çıktı.
Evet, teşekkür ederiz. İki sana da teşekkür ederiz.